Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
Hocam Bilyoner'le maçın şifrelerine geçelim. Şimdi şifre kısmı bana şöyle düşündürüyor. 10 kişi kaldı Gaziantep. Ne oldu da Fenerbahçe hani iyi de başladı. Goller buldu. Neden duruldu biraz? Onu konuşabiliriz. Burada güzel bir pozisyon yakalamışsınız.
Şimdi evet. Yani 2-0 öne geçen, oyuna iyi başlayan 22. Dakikada Maxim kırmızı kart görüyor ve ondan sonra oyun akışında Fenerbahçe ne gibi eksiklikler yaptı?
Dakikada evet.
Çünkü rakip 10 kişi. Çok iyi bir takımsınız. Hamle gücünüz rakibi oranla çok daha güçlü. Şimdi bunları göstereceğiz. Şimdi mesela hücumda oyunu okumak. Oyuncular için çok önemli. Hücumda oyunu okumak, defans yaparken de oyunu okumak. Yani defans oyuncuları, hücum oyuncuları, orta saha oyuncuları topa göre, pozisyona göre oyunu okumaları gerekiyor. Şimdi burada yazmışız. Hücumda oyunu okumak. Soldaki oyuncu kim?
Jayden Oosterwolde.
Oosterwolde değil mi? İyi bir paraya da geldi. Şimdi bazen şu var. İşte teknik adam olarak oyuncuyu oynatıyorsunuz. 1 milyon euroya alınmış, 5 milyon euroya alınmış. Beklenti 5 milyon euroluk. Belki de oyuncunun fiyatı <laughs> 400 bin euro veya 1 milyon euro. Aslında kapasitesi 1 milyon euro veya 400 bin dolar.
Hı hı.
Ama verilen para bu kadar. Sahada şimdi bakıyorsun bu sefer hoca oynatamadı oluyor.
Tribünler de öyle yapıyor.
Tribün diyor ki ya bu hoca bunu oynatamıyor diyor. Şimdi bütün spor severlere ve Fenerbahçelilere burada oyuncu eleştirisinden çok pozisyon ve futbolcu arkadaşlarımızın hücumda, defansta, topa sahipken, top rakipteyken birçok parametreler var futbolun içerisinde. Bunları görüntüleyip bizi izleyenlerle birlikte empati yapmaya çalışıyoruz. Şimdi pası alan kim? Dzeko mu?
Tadic sanırım. Yok.
Tadic mi?
Szymański de olabilir hocam.
Ya oyun şimdi çok iyi bir pas var orada.
Evet. Evet.
Müthiş, müthiş derinlemesine bir pas var. Şimdi sol bek olarak oyuna girdi değil mi?
Evet.
Osayi sakatlandığında.
Doğru. Doğru.
Yani İtalya'da oynayan hareketli bir futbolcu. Şimdi top buraya gittiğinde otomatikman nerede olması lazım? Oku çizdiğim yere doğru koşu yapması lazım. Bunu geçen seneki şampiyonada Kimde gördük Galatasaray'da? Sağ bekte.
Sacha Boey.
Zaşa'da gördük değil mi?
Evet.
Onur'da görüyor muyuz?
Evet, görüyoruz. Beşiktaş'ta.
Rozier'de görüyor muyuz? Ne diyoruz?
Evet.
Buraya inmesi gerekiyor. Oyuncunun buralarda koşuları yapması gerekiyor. Şimdi top oraya gittiğinde otomatikman koşuya başlaması gerekiyor.
Ferdi de yapıyor Fenerbahçe.
Ferdi, bravo Ferdi. Şimdi evet hocam diyelim. Şimdi taraftar, ben de soruyorum. Gel ikinci görüntüyü. Bak devam edelim. Şimdi bak. Pas nereye geldi? Eğer Fenerbahçeli oyuncu daha önceden o koşuyu yapmış olsaydı oraya ben bir tane koşan adam koydum.
Hı hı.
Burada olacaktı ve pas onun önüne, üçüncü görüntüde gelsin. Pas onun önüne gelip aldığı at pası çıkacaktı. Asist pası çıkacaktı. Bak nerede duruyor. Şimdi bu hücumda oyunu okumak. Bununla birlikte Fenerbahçe'nin en sağ tarafındaki kanattaki oyuncu kim?
Ee, anlaşılmıyor.
Oradaki oyuncunun da artık yavaş yavaş içeri koşup, yani atak, örneğin buraya atak gelmişse, top buradaysa, şurada bir santraforunuz varsa, buradaki oyuncu burada durmaz. Bu da artık ikinci santrafor gibi gelmesi gerekiyor. Bak şimdi uzakta kalmış. Oraya top gelmez ki. Dönen topa veya ikinci çünkü bir koşu var. Koşu yapan da offside'a düşen Dzeko galiba. Orada koşu yapıyor.
Hı hı.
Dzeko koşuyu yapmış. Pas istemiş. Gelelim şimdi dördüncü görüntüye. Şut atıyor. Dzeko'ya atmıyor. Dzeko'nun offside olduğunu gördüğü için atmıyor. Kaleye şut atıyor. Şimdi en sağ dıştaki oyuncuya bak. Oyunla hiç alakası yok.
Doğru.
Oyunun içinde değil. Şimdi dedik ya, rakip 10 kişi oynuyor. Topa sahipsin. Hücumda çoğalman gerekiyor. İşte hücumu okumak burada analizlerin mutlaka İsmail Hoca bu pozisyonları koyup biz her iki kanattan sağdan veya soldan atak geldiğinde kanat oyuncularının ikinci santrafor olması gerekiyor. İçeri girmesi gerektiğini işlemesi gerekiyor. Sol bek sağ bekin atağa girmesi, topsuz koşular yapması gerektiğini mutlak surette. Çünkü 10 kişi oynayan bir takıma karşı siz zorlanırsanız şimdi Maxim çıkmasaydı ne olacaktı? 11-11 olsaydı oyun ne olacaktı? Tabi burada Fenerbahçeli oyuncuların biraz oyunun içerisinde onu da göstereceğim. 2-0'dan sonra böyle biraz rahatlığı da var. Onu da unutmayalım. Devam edelim şimdi görüntülere. Burada oyun okuma, içeride çoğalma, bunu işledik. Nitekim şut atıyor ve kaleciye gidiyor.
Sağ dışta kalan oyuncu sanırım Kent hocam ve Kent'in böyle bir şeyi var.
Kent.
Çok fazla yani skor da eksik kalıyor kariyerinde. Pek ben ceza sahası içine koşusunu da çok az gördüm.
Her iki kanattaki oyuncu atağa katılmıyor. Kent'in ikinci santrafor olması gerekir. Diğer taraftan da sol bekin daha önceden koşuyu yapıp boş alanda topu önüne isteyip aldığı at pasını çıkarması gerekir. Şimdi bu görüntüye bakalım. Fenerbahçe kanatlardan demin sol kanadı, yani buradan da sol taraf.
Diğer tarafta da gene bir sol kanat atağı vardı. Şimdi pozisyonu dikkatle inceleyelim. İkinci görüntü de gelsin. Amaç şu olmalı. Kanat varyasyonlarında özellikle bindirmeler, boş alanlara koşu, asist bölgelerine koşu veya topla buluşan oyuncu pas mı verecek veya yönünü önce kaleye mi dönecek? Mesela Dzeko evet geliyor orta sahada top falan alıyor. Zaman zaman ceza sahası önlerinde pas alıyor. Bazen dönüp gitmesi lazım. Kaleye dönmesi lazım. Ama onu geri pası bir daha orta sahaya oynuyor veya kanada oynuyor. İşte orada da iletişim faktörü ön plana geçiyor. Şimdi şu görüntü, üçüncü görüntüyü de koyalım. Mesela pası sol tarafa vermiş. Daha sonra da ikinci görüntüyü bir büyütelim arkadaşlar. Tek kalsın. Mesela burada topla buluşan oyuncu baskı yok. Topa karşı rakipten bir baskı yok. Dönse, vücudunu kaleye dönse bir Ferdi'yi oklan gösterdiğim alana koşu yaptıracak. İki, sağ tarafa da oyunu yön değiştirme şeklinde gidebilecek. Üç, dribling yapıp belki de adam eksiltme formülünü düşünecek. Diğer görüntüyü koyalım. Şimdi pası dışarı oynadığında mesela böyle oynaması gerekiyor. Devam edelim diğer görüntüyle. Şimdi bak dışarı oynadığı için pozisyon gitti. Görüyor musun?
Evet. Evet.
Bak pozisyon gitti. Şimdi 3 görüntü yan yana olsun arkadaşlar. Fenerbahçeli taraftarlar niçin Fenerbahçe oyununu 2-0'dan sonra geliştirmesi gerekir? Daha iyi topa sahip olup daha iyi şeyler yapması gerektirir derken buna benzer eksiklikler var. Bunları tamamlamak zorunda. Bir, evet güzel bir organizasyon, güzel bir kombinasyon var. Sol kanatta aldı, tekrar oyuncu buluştu ama buluştuktan sonraki attığı pas doğru yere olmalı. Topsuz koşuyu nereye asist zonaya atmasını iyi bilmeli. Devam ettirelim şimdi. Amaç ne olmalı? Topa sahipsiniz. Fenerbahçe'de bu pasları yapabilecek ve bu pasları düşünce içerisinde uygulayabilecek çok oyuncu var. Yani oyuncuların çoğu üst düzey teknik adamlarla çalışıp Fenerbahçe'ye gelmiş.
Hı hı.
Ajax'tan gelmiş, Feyenoord'dan gelmiş, Inter'den gelmiş.
Evet.
Bunların hepsi üst düzey oyuncu. Pas bu olmalı. Bu aralarda top istenilmeli. Paralel pas, yan pas, dünkü programda da konuştuk. Futbolun hızını siz topsuz kendinizi göstererek, topsuz koşular yaparak futbolun hızını geliştirebiliriz. Türkiye'de niçin futbol hızını geliştiremiyoruz? Maalesef oyuncular duruyor, durarak da paralel pas istiyorlar. Paralel pas olduğunda da oyun hızı gelişmiyor. Devam edelim.
Mesela bak burada şeyi kullanan İsmail mi? Ne güzel dikine oynamış. Pası kullanmış. Pası isteyen Dzeko mu?
Dzeko evet.
Sen mesela istatistiklerde bu konuyu işleyebilirsin.
Evet. Konuşacağız.
Bak nerede istiyor, görüyor musun?
Evet, ileride şimdi konuşacağız.
Şimdi mesela Dzeko alıyor bunu, bir daha geri oynuyor. Al dön, önün boş. Oyunu başka yere getir. Pası atan oyuncuyu alkışlıyorum. Devam edelim. Bu pasların çoğalması gerekiyor. Devam edelim. Şimdi dedik ya 1-0, 2-0. Burada hatırlıyor musun bu pozisyonu? Tadic burada topun bir öyle atladı, bir böyle çekti, bir oraya çekti.
Hı hı hı. Doğru.
Taraftara güzel geliyor bu.
Evet, evet, evet.
Çok güzel geliyor. 6-7 kere böyle gitti geldi. Şimdi Tadic'e diyorum ki bunu mutlaka İsmail Hoca çekecek. Tadic büyük oyuncu. Yani ben Tadic için şunu söylüyorum. Fenerbahçe'nin Icardi'si. Galatasaray'da nasıl Icardi takımın sembolü oldu? Bana göre Tadic takımın oyunun içerisinde hem lider olarak toplu topsuz oyunda Icardi'si. Ama burada oynayacak. Bak burada oynamıyor. Çok net bir pozisyon bu. Çıkarsa gol vuruşu var. Çıkarmadı. Çünkü 1-0 oldu. Çok rahat oynuyorlar. Bir sağa gitti, bir sola gitti, bir daha gitti, bir daha gitti. Pozisyon kayboldu. Devam edelim. Bak pozisyon gitti. Şu pozisyon, kalalım. Şurada kalalım. Fenerbahçe taraftarı. Şuraya lütfen herkes baksın. Şimdi hangisi daha kolay? Hangisi basit oyun? Dönüyoruz Cruyff'un sözüne, değil mi Sinan? Futbol basit bir oyun. Onu zorlaştıran biziz. Basit bir oyun. Çat, çıkar, gol vuruşu. Yani pası çıkartmadı. Gol vuruşu olacak bir pası çıkartmadı ve pozisyon kayboldu. Şimdi 22. dakikada kırmızı kart. Yani bu dakikadan sonra Fenerbahçe bir kişi fazla oynuyor ve çok üst düzey oyuncuları var. Oyuna hakim olmaları gerekiyor. Oyunu kontrol altına almaları gerekiyor. O zaman sadece teknik adam olarak değil, oyuncuları da bu konuda hafta içi yapılacak toplantılarda ikaz etmek gerekiyor. Mesela 2-0, işte 28. dakika pozisyon sağ tarafta Fenerbahçeli oyuncu toplam buluşmuş. Bu pozisyon topsuz oyuncular için neyi ifade etmesi gerekiyor? Böyle bir pozisyondasınız. Şimdi neyi ifade etmek istiyor? Evet, Fenerbahçe taraftarı, spor severler bunu ifade etmek istiyor. Oyuncu diyoruz ya, oyuna hız kazandıralım. Şimdi bu koşuyu yapmazsanız birinci görüntüde kalalım. Şimdi görüntü bu.
Bunu zaman zaman ben de takım çalıştırdığımda oyunculara ifade ediyorum. Maalesef oyuncular bu koşuyu yapmakta zorlanıyor veya yapmıyorlar. Ha bu neden olur? Bir, fiziksel durumdan. İki, rahatlıktan. Üç, oyun disiplinine sadık kalmamaktan. Gibi gibi çoğaltabilirsin.
Burada 2-0 ve Antep'te 10 kişi kaldı. Belki o rahatlığı.
Ya yanlış.
Evet.
Siz tam da buraya çok güzel bir konu. Bir futbol takımı bu gibi durumlarda gelişir. Fenerbahçe yeni transferler yapmış. Rakip 10 kişi, bir teknik adam için 10 kişi kalan bir takıma 2-0'da yakalamışsın. Oyunu geliştirecek bir an yakaladın. Bir maç yakaladın. Veya işte Konfederasyon Kupası'nda oynanılan 3-0, 4-0'ı bulduğunda oyuncular rahatlıyor. Hayır efendim, oyunu geliştirin. Büyük takımlarda bunu görmüyorsun. 8-9-0 oluyor. Niçin hazırlık kampında takımlar genelde zayıf rakiplerden başlıyor? 10, 12, 13, 14 gol olan maçlar var.
Hı hı.
Oyunu geliştiriyorsun.
Oyun ezbere oturuyor değil mi?
Sen burada oyunu geliştireceksin. Şimdi bakın neymiş bu? Pozisyonu 3 tane pozisyon var. Başlangıç yeri, koşu yapılmamış, çok net gözüküyor. Ne oluyor? Koşu yapılmayınca da arkaya doğru bir pas atıyor. Gaziantep'li oyuncu o topu alıyor ve bir top kaybı. 10 kişi oynayan bir takıma karşı böyle basit top kaybı olmaması gerekiyor. Buyurun. Oyun niye gelişmedi? Oyunu niye Fenerbahçe domine edemedi? İşte örnekleri burada. Evet, devam edelim. Şimdi bak, müthiş bir pas. Şimdi niye alkışlamışım ben bunu? Bu pası sola da oynayabilir oyuncu.
Hı hı.
Bak bunu daha önce seninle hep yaptığımız programlarda işledik Sinan.
Çok işledik, evet. Evet.
Sola oynanmaz bu pas. Taraftarlar da, izleyiciler de, spor severler de <laughs> mutlaka diyecek ki hocam niye öyle? Ya dikine oyunu görüyor musunuz? O pastan sonra sol taraftaki oyuncu kim?
Oosterwolde.
Gene Oosterwolde. O koşuyla o boş alana isteyecek topu.
Evet.
Şimdi Oosterwolde topu alsa karşısında bir rakip bulacak. Ama dikine o kadar güzel bir pas var ki kaç tane oyuncuyu oyundan düşürüyor. Bir de rakip 10 kişi. Şimdi böyle pasların Fenerbahçe'de çoğalması gerekiyor. Ve bunu yapacak oyuncu kapasitesi çok. Antrenman dirillerinin de mutlaka İsmail Hoca bu maçın analizini yapacak. Antrenman dirillerinin de bunun üzerinde yoğunlaşması gerekiyor. Devam edelim. Bak gene bir pas daha. Mükemmel değil mi? Bütün taraftarlara sesleniyorum, spor severlere.
Evet.
Pasın güzelliğine bakın. İlk pas, ikinci pas. Bak kaç kişi oyundan düşürmüş. İkinci pasta 1, 2, 3, 4 tane. Bak 4 tane Gaziantep'li Sinan, görüyor musun?
Evet.
Bir pas, hepsi paralel durmuş. Pası isteyen kim?
Tadic olmalı.
Tadic mi?
Yani ilkinde Tadic, ikinci pozisyonda da Szymański de olabilir.
Yani o kadar güzel yerde ki. Şimdi döndüğü zaman pozisyon. Tabii burada kanat oyuncuları mesela bak pas oraya gidiyor. Oosterwolde'yi görüyorum nerede duruyor.
Evet.
Bak ne gene nerede. Oyun okuması buna acilen acilen ben bir gün Ahmet İlhan vardı. Manisa Spor'u çalıştırıyordu.
<laughs>
Ahmet İlhan Manisa'daydık. Müthiş. Başkan İnegöl'e kiralık gönderecekti. Dedim tabii başkanım ne abi bu çabuk bir oyuncu, ben bunu geliştiririm dedim.
Daha çıkış yapmadan önce yani. Sonra milli futbolcu oldu.
Şimdi antrenmanlardayız. Ahmet topu alıyor. Alıyor. Hiç kimseye bakmıyor. Ahmet İlhan kardeşim. Tık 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 gidiyor. Ta ileride de bir duvar vardı sahanın sonunda. Bir gün kestim oyunu. Gittim Ahmet'in yanına. Ahmet gel bakayım buraya dedim. Şöyle bir tuttum onu. Ahmet karşıda duvar var. Nereye gidiyorsun? Bas oğlum bir topa dedi. Bas. Bir kaldır kafanı. Kim var? Oyna boştaki adama. Sonra o koşuyu gene yap. Buluş. Nitekim Ahmet aldı, verdi. Çabuk oyuncu. Dribbling de yapan.
Evet.
Buluştu. Pası verdi. Ve gelişimini devam ettirdi. A milli takım oyuncusu oldu.
İnegöl'e gidecekken A milli takıma yükselmiş.
A milli takım oyuncusu oldu.
Bir ara yabancı kuralın çok şeyken 5 milyon euro bonservis verildi.
Şimdi bak. Şimdi Onur için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Olmadı ama oluyordu.
Onur'u çok ikaz ettim ama hep aldı. Hep aldı. Hiç böyle surat asmadı. Devam etti. Şimdi mesela burada da Oosterwolde gel bakalım. Ya gitsene. Git. Niye duruyorsun sen?
O fizik kalite de var değil mi hocam?
Var çabuk bir de.
Evet.
Sen niye duruyorsun? Ben seni buralarda istiyorum. Gidip geleceksin. Makine gibi. Aynı şekilde sağ dıştaki oyuncu da top oraya geldiğini gördüğü an oyunun içerisine girmesi lazım. Oyun bu. Biz geliştirmemiz lazım. Birlikte geliştirmemiz lazım. İşte buyurun görüntüler burada. Bundan sonraki programlarda alacağım. Chelsea'den alacağım. Bayern'den alacağım. Arsenal'dan alacağım. City'den alacağız. Liverpool'dan alacağız. Madrid'den alacağız. Gibi gibi. Boca Junior'dan <laughs> alacağız. Biraz da oralara gidelim. Oyuncular koşuyor, istiyor. Hücuma gidildiği zaman durarak, yani oyuncular şuralarda duruyor. Şuralarda duruyor. Oyuncunun ayağında top var. Burada top istiyor. Yani şu koşuyu yapıp topla böyle buluşmak istemiyor. Şampiyonlar Ligi finalinde Şampiyonlar Ligi analizini yaptık. Orada gösterdik.
Hı.
Arkadaşlar koysun. De Bruyne'ın şimdi şurada De Bruyne şurada top ayağında, bak topu böyle istemiyor. Böyle geliyor, böyle istiyor.
Evet.
Evet, devam. Bak gene bir pas. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hı hı.
Gene mükemmel.
Zayt Dzeko pas isteyen.
Bak ne kadar güzel, ne kadar müthiş bir pas.
Zayt'tan pas atan.
Bu pas olurken de diğer iki oyuncunun da bu koşuyu yapması gerekiyor. Devam ettirelim. Şimdi Dzeko'yu da alıp, Dzeko'nun da var böyle.
Hı hı.
Bak ne kadar deneyimli bir oyuncu. Ama Dzeko bu pası nereye attı biliyor musun? T orta sahaya attı.
Ya hocam Dzeko çok uzun boylu ya. Öyle geri dönüp çok slalom düşünmüyor o yüzden.
İşte bak, hayır. Burada da iletişim.
Biraz daha garanti oynamaya çalışıyor bence.
Oğlum. Ama dönse, rakip 10 kişi dönse, dön bak 2-1 maç.
Evet.
Orta sahaya oynamaya gerek yok ki. Oyuncuyu bak farkındalık yaratma. Şimdi kaliteyi tartışmıyoruz. Dzeko'nun ne kadar kaliteli olduğunu söyledik.
Hı hı.
Sen bu pozisyonu al, Dzeko'ya göster. Farkındalık yaratma. Bu hepimiz için geçerli.
Hı.
Hepimizin hayatında farkındalık yaratmamız gereken olaylar var. Teknik direktörün, diğer ekibin görevi de oyuncuları, hangi oyuncu olursa olsun, isterse Maradona olsun, farkındalık yaratabilecek pozisyonları onların önüne sunabilme. Şimdi burada attığı pası da göstersek de orta sahaya gidiyor. Halbuki birisi ona dön dese, işte burada ne oluyor?
Evet.
İletişime giriyor. İletişim çok önemli.
Doğru.
Tadic diyor ki ben lider oyuncuyum diyor bir röportajında ilk <laughs> hatırla. Veya bir soyunma odasına girdiğinde nasıl konuşuyordu? İsmail Hoca oradan yürüyor, soyunma odasına giriyor. Tadic değil mi? Konuşuyordu arkadaşlarına.
Evet, evet.
Şimdi bu ne? İletişim. Bu da bir iletişim. Dön dese dönecek. O koşan oyuncuların belki önüne oynayacak veya kendisi pozisyona girecek. Bunları
Hocam dün bir gündem oldu Tadic demişken. Tadic sanırım Altan Tanrıkulu yazdı. Bazen takım arkadaşlarını rencide edecek kadar da kızıyor dedi Twitter'da. O da bayağı gündem oldu ya işte koskoca Tadic söylesin istediğini gibilerinden. Siz de mesela siz de çok yıllarca yaptınız. Bazı oyuncular çok kariyerli, yıldız. Hani takıma bağırsın çağırsın ister misin? Onun ayarı mı vardır?
şimdi bağırma çağırma, işte biz de bağırıp çağırıyoruz, bazen oyuncu cevap veriyor. Yani öyle cümleler kullanmamız gerekiyor ki karşımızdaki insan o cümle karşısında düşünebilmeli. Bu hatayı zaman zaman yapıyoruz.
Ben Tadic'in yapıcı olduğunu düşünüyorum şu ana kadar.
Altan Tanrıkulu yakalar yani onu. Ben Altan'ı çok beğeniyorum.
Hı hı.
Demek ki bir şey yakaladı.
Hı hı.
Şöyle Fenerbahçe'de çok üst düzey oyuncu var. Bir tane yok.
Ama ben faydalı olduğunu düşünüyorum hocam.
Mesela Hagi'nin Galatasaray'da yaptığı başka bir şeydi.
Mesela Mert Hakan'ı falan alkışladı.
Hagi de yapıyordu. Oyun içerisinde buraya koş diyordu.
Hı hı. Tabii çok kız, çok bağırıyordu hocam. Hiç, evet.
Adamın da ağzına atıyordu ama topu. Şimdi bak başka bir şey. Yani bu tür oyuncular var. Bence
Hacı dövecek kadar bağırıyordu, ben hatırlıyorum yani. Ona da kimse de bir şey diyemiyor. Ama mesela Tadic Mert Hakan'ı alkışladığı da oldu hocam ilk maçlarda. Yani o liderliği sadece şey yapmıyor. Yeri geldiği zaman Tadic takım arkadaşlarını övüyor da, alkışlıyor da yani.
evet. Bence bu yani daha ligin başı, yeni oyuncular mutlaka birbirlerine ısınacaktır.
Hatırla mesela bir Mourinho'nun şeyde Tottenham'daki o belgeselde içeri giriyor.
Hı hı.
Oyuncular kendi aralarında inanılmaz bir kavga yapıyor.
<laughs> Evet, doğru.
Tartışma yapıyor. Onlarınki yumruk yumruğa değil. Onlarınki cümle olarak birbirlerine devamlı konuşuyorlar.
Hı hı.
O içeri giriyor. Hiç konuşmuyor. Gidiyor oturuyor oraya, dinliyor hepsini. <laughs> İkisinin lafı bittikten sonra olaya karışıyor. Yani teknik adamlık modelleri, her şeyden bir ders çıkarmak gerekiyor.
Kültür de çok farklı değil mi hocam?
Kültür.
Şimdi Rize'de öyle bir kavga olsa sen içeri <laughs> otursan.
Yani şimdi biz tabii bu gelişmeyle ilgili. Şey yapmam.
Evet.
O zaman belki 10 sene önce, 5 sene önce yapardım. Bu gelişmeyle, öğrenmeyle
Jenerasyonlar da farklı oldu. Şimdiki gençlerin yaklaşımı da farklı.
bir de şu da var. Bir de oyuncuya göre de değişir.
Evet.
Lafı kim söylüyor?
Doğru.
Yani lafı kim söylüyor? Şimdi adam oyun zekası zayıf, çok güçlü ama oyun zekasıyla ilgili ahkam kesiyor. Ona bir dur derim yani. O başka türlü ahkam kesmeye girer.
Doğru.
Ama adamın oyun zekası var, temposu yüksek, skoru değiştiriyor. E bırak da o adam arada bir konuşsun yani.
<laughs> Doğru. Haklısın hocam. Hocam ağzına sağlık. Bu hafta hem Galatasaray'ı hem Fenerbahçe'yi konuştuk. Haftaya da yine analizlerle devam edeceğiz diyelim.
Tamam Sinan, görüşmek üzere.
<laughs>
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi.
Bilyoner.